Dünya genelinde hızla yayılan ve binlerce insanın ölümüne sebep olan koronavirüs ile mücadele Bolu'da Şubat ayında başladı. Birçok ülkede hafife alınmasına ve Türkiye'de henüz hiçbir resmi vaka olmamasına rağmen Bolu Belediyesi dünyada hızla ilerleyen salgınla ilgili önlemlerini almaya başladı.
Paniğe kapılmadan, hafife almadan sevdiklerimizi koruyoruz.
Korkutucu salgınla ilgili öncü adımları Şubat ayı içerisinde atan Bolu Belediyesi, halkı genel hijyen, alınabilecek kişisel önlemler konusunda sosyal medya ve billboardlar vasıtasıyla uyarmaya başladı. Henüz virüs Türkiye'ye ulaşmamışken çalışmalara başlayan belediye ekipleri de her gün binlerce insanın kullandığı şehirler arası otobüs terminalini ve şehirdeki kamusal alanları dezenfekte ediyordu. Tarih on Mart iki bin yirmiyi gösterdiğinde tüm Türkiye'yi korkutan açıklama Sağlık Bakanlığı'ndan geldi.
Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Türkiye'deki ilk vakanın on Mart iki bin yirmide açıklanmasının hemen ardından sadece bir gün sonra Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuzu pandemi ilan etti. Bu tarih itibariyle dünya üzerinde dört binin üzerinde insan hayatını kaybetmişti. Önlemler günden güne artarken Bolu Belediyesi salgınla daha etkin mücadele edebilmek için dev bir hijyen timi kurdu.
Bu on araç sadece seyyar on araç. Bu on araçta biz Bolu'daki bütün camilerimizi, çöp alanlarımızı, kamusal alanlarımızı dezenfekte etmeye devam ediyoruz.
Zabıta ekipleri ise tüm semt pazarlarının giriş ve çıkışlarında güvenlik önlemi alarak vatandaşlara maske, eldiven ve el dezenfektanı dağıttı. Bu çalışmalar sürerken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden gelen İ E T T otobüsleri ulaşım sistemine dahil edildi. Bu sayede olası aksaklıkların önüne geçildi. Şüphesiz ki koronavirüsle mücadelede en ön safta sağlık çalışanları vardı. İşte o kahramanları da unutmayan Bolu Belediyesi, özel ve kamu kuruluşlarında görev yapan tüm sağlık çalışanlarının özel halk otobüsü biniş ücretlerini karşılama kararı aldı.
Artık vaka sayıları iyiden iyiye artmıştı. Virüsün ülke genelinde hızla yayılması üzerinde hükümet tarafından on iki Mart'ta okullar tatil edildi. Ardından halkın toplu olarak bulunduğu sosyal eğlence mekanları, kafeler, kuaförler gibi birçok işletme geçici olarak kapatıldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan salgınla mücadeleye öncülük ederken, diğer yandan da gerek basın toplantılarıyla, gerek sosyal medya üzerinden, gerekse belediye hoparlöründen Bolu halkına evde kal çağrısı yapıyordu. Zabıta ekipleri de şehrin dört bir yanında halkı evde kalmaları konusunda uyarıcı anonslar yaptı. Bolu halkı evde kal çağrılarına büyük oranda uydu. Ancak tüm uyarılara rağmen bazı vatandaşların sokağa çıkması üzerine Bolu Belediyesi ek tedbirler aldı. Belediye önü, İzzet Baysal Caddesi ve parklardaki banklar tedbir amaçlı söküldü veya şerit çekilerek kullanılmaz hale getirildi. Belediye hizmetlerine kolay ulaşım için azami gayret gösteren Bolu Belediyesi, mobil hizmet tırı uygulamasını devreye soktu. Tüm mahalleleri tek tek dolaşan tırda Bolulular belediye ile alakalı işlemlerini kolaylıkla yapabildi. Bu çalışmalar tüm hızıyla devam ederken, Zabıta Müdürlüğü ekipleri de salgını fırsata çevirmeye çalışan işletmelere göz açtırmadı. Özellikle kolonya ve temizlik gibi hijyen ürünlerinde fahiş fiyat artışlarının önüne geçildi. Zor bir dönemden geçen vatandaş mağdur edilmedi. Sadece kötü günde değil, mutlu günlerinde de vatandaşlarımızın yanında olduk ve sokağa çıkamayan çocuklarımıza giderek yeni yaşlarını kutladık. yirmi bir Mart tarihinde ise İçişleri Bakanlığı tarafından altmış beş yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlar için sokağa çıkma yasağı getirildi. Bu kararın hemen ardından Bolu Belediyesi vatandaşların mağduriyet yaşamamaları için seferberlik ilan etti. Belediyenin dört yüz kırk dört yirmi altı elli sekiz numaralı ücretsiz hattını arayan binlerce vatandaşın ihtiyacı Biz Varız ekipleri tarafından karşılanarak mağduriyet yaşamamalarını sağladı. Ayrıca il genelindeki tüm altmış beş yaş üstü vatandaşlar da tek tek aranarak ihtiyaçları soruldu. Sokak hayvanları için de her gün kırk üç mahalledeki park ve sokaklara Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yiyecek, mama ve su bırakılmaya başlandı.
Koronavirüsün hızla yayılması ile birlikte ülke genelinde maske sorunu yaşanmaya başladı. Böylesi bir süreçte Bolu Belediyesi gerek kendi ürettiği gerekse satın aldığı yedi yüz elli binin üzerindeki maskenin dağıtımını yaparak Bolu halkının maske sıkıntısı yaşamamasını sağladığı gibi tüm Türkiye'ye de sosyal belediyecilikte örnek oldu. Koronavirüs sokağa çıkmaya, birlikte olmaya belki engeldi ama ulusal coşkumuzu yaşamamıza engel olamadı. yirmi üç Nisan'da ve on dokuz Mayıs'ta gerçekleştirdiğimiz etkinliklerde binlerce insanımız bayram coşkusunu balkonlarından yaşadı. Çok kısa sürede içerisinde dünyadaki hemen hemen her ülkeyi etkisi altına alan ve yüz binlerce can kaybına neden olan virüs nedeniyle Bolu Belediyesi gerek çalışan gerekse halk sağlığı için hizmet binası girişinde üst düzey önlem aldı. Girişe konulan ısı ölçer termal kamera ile tüm giriş ve çıkışlar kontrol altına alındı. Bolu Belediyesi'nin il genelinde aldığı bu önlemler ve Bolu halkının bilinçli hareket etmesi Bolu'da virüsün yayılmasının önüne geçti. Bu süreçte salgın sebebiyle iş yerleri kapanan birçok esnaf ve işsiz kalan birçok çalışan için zor günler başlıyordu. Bolu Belediyesi halkı evde tutabilmenin ekonomik ve sosyal koşullarını sağlamak için gıda yardımından su indirimine, esnaflara yönelik desteklere kadar birçok önemli adım attı.
Ve e, o araştırma neticesinde de e, ihtiyaç sahibi olduğunu tespit edip e, sana yardımı ulaştıracağız.
Tamam başkanım. Allah sizi yetiştiren anneye babaya bin kere razı olsun. Sizin gibi bir evlat yetiştirdiği için. Bolu çok mutlu, şanslı sizin gibi bir başkanımız olduğu için.
Allah, Allah sizden de razı olsun. Ee, biz bu görevde olduğumuz sürece inşallah Bolu'da kimse yatağa aç girmeyecek. on altı bin e, eve gıda kolisi girdi. Şu ana kadar biz bu süreçte kırk bin vatandaşımıza sıcak yemek dağıttık.
Tüm engellemelere rağmen
Ama devlet izin vermeden, vali izin vermeden sen banka numaraları açıklarsan, ben yardım topluyorum dersen siz başka bir devlet oluşturmak istiyorsunuz. Bu kadar açık ve net.
Ama biz ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara daha çok yardım yapmak istiyoruz. İçişleri Bakanlığı bunu engelliyor. İçişleri Bakanlığı'na ben şu çağrıda bulunuyorum. Sen Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarıyla mücadeleyi bırak, koronayla mücadele et.
Bolu'da iyilik virüsten daha hızlı yayıldı. Salgın nedeniyle işini kaybeden veya maddi durumu kötü olan yirmi beş binden fazla aileye gıda yardımı yapıldı. Başlatılan Kardeşlik Köprüsü projesi sayesinde alan el ile veren el buluşturuldu. Bu sayede binlerce ihtiyaç sahibinin elektrik, su ve doğalgaz faturalarının karşılanması sağlandı.
Suya bir Haziran'a kadar geçerli olmak üzere iki ay süreli yüzde ellilik bir indirim yapmıştık. Dedik ki bir Haziran'dan sonra da bu yüzde ellilik indirim kalkacağı için yüzde onluk bir kalıcı indirim yapalım dedik. Bunun kararını aldık arkadaşlar. Biz Türkiye'de su faturalarını üç ay süreyle gecikme zammı almaksızın erteleyen şu anda tek belediyeyiz. Belediyemizin tüm kiracılarının kiralarını üç ay süreyle faiz almadan erteledik. Yine yasa gereği zorunlu olarak kapatılan belediyemizin kiracılarının kapalı kaldıkları sürece kiralarını silme kararı aldık. üç ay boyunca yani Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında toplu taşıma hizmeti verenlere biner T L, her ay biner T L olmak üzere gelir desteği verilmesi kararını aldık.
Koronavirüs ile mücadelede bu kadar yoğun çalışma gerçekleştirilmesine rağmen diğer hizmetlerde aksatılmadan devam ediyordu. Hem insan hem de trafik yoğunluğunun olmamasını fırsat bilerek şehirdeki altyapı ve üst yapı çalışmalarına hız veren ekipler şehrin hemen hemen her noktasındaydı. Bolu bu zorlu süreci gece gündüz çalışan belediye personelleriyle, evde kalmayı görev bilen ve kurallara uyan duyarlı vatandaşlarıyla, sağlık çalışanlarıyla, emniyet güçleriyle, sahada görev yapan emekçileriyle hep birlikte aştı ve birlikte aşacak.